Ergenlikteki hepimizin başına gelen sivilceler.
Ergenlikte bir kere <chuckles> bize de çok sık bir şikayetlerde bulunan gençlerimize hep diyorum ki, bakın almış olduğumuz gıdalarla ilintilidir cildimiz.
<laughs> O sivilceler, ah sivilceler. Hmm.
En zayıf yerimiz yüzümüz, sırtımız, göğsümüz buralardan kusar. Kola içmeyeceksin. Yani bu asitli içecekleri içmeyeceksin.
Hı hı.
Kuru yemiş yemeyeceksin. Yersen hani incir, kayısı bunları yiyebilirsin.
Hmm.
Hani gençler aman zihni çalışsın diye efendime söyleyeyim ceviz veriyorlar, badem veriyorlar.
Evet.
Onların ihtiyacı yok. Aslında onların ihtiyacı olan doğal yemektir, tencere yemeğidir.
Hmm.
Ama ne yapıyorlar? Dışarıda fast food yedikleri zaman da ciltlerinde mutlaka bazı sorunlar yaşayacaklardır.
Ama mesela şeyi düşünüyorum, bizim dönemimizde de hep sivilce problemleri vardı. Aslında biraz da hormonlarla da ilgili değil mi?
Evet.
Tabii ki beslenme şimdi daha fenalar ama bizim dönemimizde de böyle bir geçiş süreci oluyor.
Tabii ki. Tabii. Evet.
O süreçte de bana babam söylemişti rahmetli. Geçmiyordu sivilcelerim, tamam mı?
Evet.
Aslında düzgün besleniyorduk. Daha doğrusu ata tohumlarıyla besleniyorduk biz.
Doğru.
Yani hiç böyle suni şeyler yoktu.
Evet. Biz de öyle. Evet.
O yüzden bu hormonsal bir geçişti bizim aslında jenerasyonun yaşadığı şey.
Evet.
Şey demişti. Kolonyayı al, pudra, bebe pudrası, onu böyle şey yap, bulamaç yap, sür suratına demişti.
Heh. <chuckles> Çok doğru. Evet. Sür surat. Çünkü erkekler o zaman tıraşla kanadığı zaman bunu yapardı. Çok iyi hatırlıyorum ama ben yine ona benzer basit bir tarif vereyim.
Hı.
Bir çay kaşığı bebe pudrası yoksa nişasta da olabilir. Herhangi bir antibiyotiğin tozunu içine dökün.
Aa,
Evet. İçerisine hiç antibiyotik yoksa aspirin de olabilir, dövülmüş.
ha.
2-3 damla limon suyunu böyle boza kıvamına getirip 4 gün üst üste sivilceye sürdükleri zaman 20 dakika bekletsinler, yıkasınlar, geçer mesela.
Ben son dönemler, şimdi son yıllarda da bazı bitkisel yağlar Türkiye'ye de geldi.
Evet.
Türkiye'de olmayan yağlar da vardı biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Her şey var ama mesela çay ağacı yağını ben 4 senedir falan keşfettim.
Evet. Çay ağacı çok önceden vardı ama kimse Değerini bilmiyordum.
Evet.
Yani yoksa yıllardır çay ağacı var aslında.
Şimdi niye diyeceksiniz?
Evet.
Çünkü sivilceyle bağlantılı olduğu için söylüyorum.
Bağlantılı. Evet.
Mesela sivilce olduğu zaman onu sürüyorum ben.
Hı hı. O da güzel.
Çok az. Yani çünkü onu yaymamak da gerekiyor. Çok az bölgeye sürmek, değil mi?
Evet. Cildi kızartabilir. Evet.
Özellikle alerjik ciltlerde yanlış tepkiler de olabiliyor, değil mi?
Tabii böyle hani ürtiker gibi, hani eski şeyde kurdeşen derler.
Hı hı.
Bazı şey tetikleyebilir onu.
Evet,
O yüzden yani onu söylerken de cildine göre hareket etmek lazım. Aslında tabii ki yıllardır televizyonda, gazetede, kitaplarımda hep bilgilerimi kani gibi verdim.
evet, evet.
Fakat en doğru bilgi bireysel görüşerek, cildine bakarak, onun neye ihtiyacı olduğunu bilerek konuşmak daha akıllıca.
Tabii ki. Birebir. Ya bunlar zaten genel genel bilgiler.
Birebir. Evet. Genel. Genel bilgiler.
Genel bilgiler.
Hep veriyorum zaten. Hiç kimseden bir şey saklamadım. Hep verdim.